Bir zamanlar renkli ormanda Cevaplı adında meraklı bir kedi yaşarmış. Cevaplı her şeyin cevabını öğrenmeye bayılırmış. Ormanın her köşesinde bir soru arar, bu soruları arkadaşlarına sorarak çözmeye çalışırmış. Bir gün ormanda yürürken gökyüzünde çok tuhaf bir şey fark etmiş. Bulutlar şekil değiştirebilir mi? Bu soru Cevaplının aklını öyle kurcalamış ki hemen çözmek istemiş. Cevaplı ilk olarak gökkuşağı iguanasına gitmiş. Gökkuşağı iguanası ormanın en bilge hayvanıymış. Gökkuşağı iguanası bulutlar şekil değiştirir mi? Diye sormuş Cevaplı. İguana gözlüklerini takıp uzun uzun düşünmüş. Bunu bilmiyorum demiş. Ama belki bilge baykuş bilir. O çok eski bir kuş, her şeyi hatırlar. Cevaplı hemen baykuşun yuvasına gitmiş. Baykuş, yaşadığı ağaçta Cevaplıyı bekliyormuş. Baykuş bulutlar şekil değiştirebilir mi? Diye sormuş Cevaplı. Baykuş gözlerini açıp kapamış, derin bir nefes almış ve "Evet tabii. Ama sadece doğru zaman geldiğinde" demiş. Cevaplı biraz şaşkın ama heyecanlı bir şekilde "Peki ya doğru zaman ne zaman?" diye sormuş. Baykuş, "Bunu sen anlayacaksın. Sadece dikkat etmelisin" demiş. Cevaplı ormanda gezinerek doğru zamanı bulmaya karar vermiş. Günler geçtikçe gökyüzünü dikkatle incelemiş. Bulutlar hep aynı gibi görünüyormuş ama bir gün öğle vakti Cevaplı birden bulutların yavaşça şekilde değiştirmeye başladığını fark etmiş. Bir bulut bir balon, bir diğeri ise büyük bir çiçek olmuş. Cevaplı çok mutlu olmuş ve hemen baykuşa koşmuş. "Baykuş, bulutlar şekil değiştiriyor," demiş Cevaplı. Baykuş gülümsemiş. "Evet, doğru zaman geldi. Senin merakın bulutların sırrını keşfetmeni sağladı." O günden sonra Cevaplı artık gökyüzünü her gün dikkatle izlemeye başlamış. Renkli ormandaki diğer hayvanlar da ona katılmış, birlikte bulutların şekillerini çözmeye başlamışlar. Cevaplı, ormanda meraklı bir kedi olarak her zaman yeni sorulara cevap aramaya devam etmiş, çünkü o her zaman bir şeyler öğrenmeye açmış. Ve böylece Cevaplı ve arkadaşları doğanın sırlarını